Sadri Alışık, Kuzey Vargın'ın abisi. Biraz serseri olduğu için hapse girmiş, hapisten çıktı. Geldi, ilk defa tanıştılar, Allah rahmet eylesin. Ay tesadüfen Sadri Alışık'la Türkan Şoray tanıştılar, aşık oldular birbirlerine. Ay, onun erkek kardeşi, onun da kız kardeşi bilmiyor. Evleniyorlar, böyle sürpriz yaptı, gelinliği giydirdi. Ah, bunlarla tanıştıracak büyük felaket. Ay şimdi bayılıyorum. <laughs> Ah, ah kıyam. Ah. Aa, niye evlenemezmiş ya? Aa, sen de benim asabımı bozma vallahi. Ah, kadın gitti zaten, travmadan ölüyor. Ah. Niye vazgeçecekmiş? Sen bilmiyorsunuz, gerçek o değil. Ha, aferin sana. Aşkının arkasında dur, mutlu ol. Ay Sex and the City sahnesi gibi kız. Filiz Akın sadece orada şarkı söylediğini öğrendi. Ama bu kızın kaderi çilesi nedir ya? Seni okutmak için neler yaptı, neler yaptı o. Ah, ah kızım dur bir kenarda dur, gelsin. Alsın seni Sadri Alışık. Ah canım benim ya. Üzülme bu kadar. Geldi. Ay. Resmen ağladım. Ay çok güzel. Ay bitti böyle de.